Nasıl açacağımı hala bulmuş değilim ya. Gerçekten. Tabii ki her yer şu an dağınık. O burada, şu burada. Takılmaya gerek var mı? Yok tabii ki. Şunları hızlıca bir ayar çekelim. Yani motorda koyacak yer olmadığının farkına vardım. Şu koyma <laughs> şeklime bakar mısınız? Ama oldu bence ya yine. Evet, tamamladım. Şu ikinci şeyle de bağlayınca bu ikisini birbirine şu an oturdu bence. Tabii arka farım hala kırık da şu. Neyse ona yaptır. Yardımlarınızı bekliyoruz. İBAN'ı aşağıya bırakıyorum. <laughs> Şimdi Adnan da geliyormuş. Adnan'ı da alacağız. Gideceğiz. Hadi görüşürüz bakalım. Seymenler Parkı'nda güzel bir 26 derecelik havada Miko. Tam gidiyordum. Metin'le, Beril'le, Betül'le falan filan görüşeceğiz. Bir telefon. Ne yapıyorsun? <laughs> Kendisi Adnan. Ne olmuş efendim? İşi var. Burada bak hemen matımı aldı, kuruldu. Oh paşam, keyfin yerinde mi? Oh. Burası Seymenler Parkı. Baya baya büyük bir yer.
Merhaba arkadaşlar, <laughs> YouTube kanalıma.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şarkılar üzerine bir sohbet yapacağız. Beril'cim, en sevdiğin şarkı ne?
Biraz düşüneyim.
Benim şey Mahsun Kırmızıgül, Gül Senin Tenin.
Seda Sayan Ah Nerede?
Yani her kültürden şarkıları seviyoruz ama özellikle kendi toprağımızın, Anadolu'nun bize hissettirdiği Gül Senin Tenin şarkısını lütfen arkadaşlar aşağı linkini bırakacağım, lütfen dinleyin.
Bok gibi de park bu arada. Niye abartıyorlar anlamadım.
İnsanlar baharın tadını çıkartmaya çalışıyor ama bahar bile bok gibi.
Havaya baksana.
Her şey bok gibi. Olsun da.
Buradan kaynanama selamlar. <laughs> O gün benim kaynanam o anlamda.
Ha Ogün senin kuman değil miydi ya?
Evet.
Ha, kaynanan mı?
Kaynanam aşkım. Görmüyor musun nasıl savunuyor? <laughs> Ama seviyorum seni kardeşim.
Bu hep böyle kayıtta mı kalacak? <laughs>
Ama suratını çevirip söylesene. <laughs>
Şey dermişim. Hadi bay.
Pis pis sırıtmaç. Senem'i yine yanımıza aldık. Senemsiz olmuyor çünkü.
Senem anlat bakalım. Ne yapacaksın bundan sonra?
Yabancının kim olduğunu açıklayacak mısın?
Yabancı. Evet arkadaşlar. Bir tane videomuzdaki o videomuzu şuralara bir yere bırakacağız. Yabancı bu arkadaş. Artık yabancılıktan biraz çıkmaya başladı biraz. Hala yabancı. Şu an yabancılıktan çıktı arkadaşlar. Kendisi aramızda Metin Takkaç'ın sevgilisi olur. Metin kardeşim, eğer paylaşmazsan paylaşırlar.
Sincap var, onu da çekseydin. Sincap'ı gördünüz mü?
Ha? Onu nasıl göreyim Senem?
İşte yine aşağıya <laughs> gitme.
<laughs> Değil mi? Cezaları yedin.
Ceza demişken aklıma geldi. Arkadaşlar kırmızı ışıkta geçmeyin. Fahri müfettişler var. Fahri müfettiş, Fahri.
Bari mi yedin ceza?
Fahrettin. Fahri müfettişler böyle polis rolü yapan ama polis olmayan, böyle bir sınav gibi bir şeyle olan. Bak 40 yılını geçmiş olacakmışsın. En az 10 yıllık ehliyetin olacakmış. Böyle bir de başvuru yapacakmışsın. Fahri müfettiş olacaksın. Yani senin benim gibi insanlar gelmiş, sen kırmızıda mı geçtin? Plakası ne? Hemen ne yapıyor? Sana ceza yazıyor.
Onda da işe yetişmek için.
Yazmazsın. Sabahın 8.56'sında yani kardeşim bir uyan, git bir kahvaltını yap. 427 lira girdi. İBAN'ımı bırakıyorum aşağıya. Tamam.
Şu çocuğa destek.
Ne dayak yerim var ya.
Bu çocuğa.
Herkese destek.
Bu desteğiniz arkadaşlar, eğer IBAN'a göndermiyorsanız yapacağınız şey beğen tuşuna basmak, abone olmak olur. Videoları sonuna kadar izlemek. Şu arkadaş gibi bas bas geç değil. Yani böyle bas bas geçmeyin. İzleyin sonuna kadar.
İzliyorum, izliyorum.
Boşuna mı çekiyoruz bu kadar video? Her like 1 TL'ymiş gibi şu garibana bir yardım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Birazdan yine bir dönüş sağlarım sizlere. Öyle ben biraz oturayım. Güneşleniyoruz. Güneş olmayan güneş.
Bugün mü? Siz zannediyor musunuz göle maya çalıyor?
Son halimiz böyle. Gerçekten yani yalnızlık alır götürür.
Siz göle gerçekten maya çaldığını mı zannediyorsunuz?
Oy benim gözüm kara.
Neler neler.
Eller böyledir hep aynı. <laughs>
Bulayım da atayım sizlere.
İnci Caps'teki dedelere döndük iyice ya. Başka sandalyemiz olmadığı için, sandalyelerimizi aldıkları için haliyle güneş de var ya gözümün içine giriyor yani, böyle gözümün içine.
Güneş gözlüğün olsaydı bir şey olmaz.
Bak güneş orada arkadaşlar, siz de güneşi görün. Neyse, farklı bir pozisyonda tekrardan sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar.
Ne istiyorsun?
Yo, pozisyon iyi değil mi ogün?
Şu mu?
İyi değil.
Neden değil?
Merhabalar arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim bir şey var. Burası Ankara'da bulunan nadir yerlerden bir tanesi. Çünkü genelde herkes et sevdiği için vegan ürünleri bulmak oldukça zor oluyor. Şimdi bir vegan kafeye götürüyorum sizlere. Benim de çok alakamın olmadığı bir yer ama olsun. Biraz görün. Bu da videonun son kısmı olacak zaten. En azından bunu da görmüş olun. Burası ıslak burger yazan yerin altında. <laughs> Bura gibi gözükmesin. Veganka. Okumuyor ya. Veganka diye bir yer. Islak burgerin yanında. Böyle aşağıda. Geliyorsunuz. 4 kişi için fazla samimi bir masa.
Son akşam yemeği masası.
<laughs> Son akşam yemeği.
Bütün herkesin oturduğu.
Böyle bir masaya ihtiyacımız var o zaman. Herkese son akşam yemeği.
Evet. Bu kitabı okuma masası. Simya Tarotu.
Simya tarotu.
Linkini aşağı bırakın.
Bir şey rica edebilir miyim?
Hemen bırak.
Şu an aramızda benim sevgilim olmadığı için onun buraya fotoğrafını ekleyebilir misin?
Bir şey. Şuraya kafasını
Edit'e.
Şuraya.
bırakıyorum.
Aynen.
Tam şuraya.
Evet, teşekkür ederim. <laughs> Evet, ne yiyelim?
Tamam bırak. Menüyle alakalı bir şey var mı? O da mı vegan?
Burada.
Ot gibi bir şey mi?
Aa, buradan sen her şey bitki.
Görmüyor. Bak o kadar kalitelisin ama. <laughs> Ah, boynu kırıldı.
Pancar salata, falafel salata. Yok şey açık şu an. Arkadaşlar vegan et koymamalarına rağmen yine 45-50 lira bandında yani. Bu olmaz, mantıksız değil mi? Gerçi domates 30 lira olmuş, daha ne bekliyoruz? Neyse şarjım %8. Yemeği de çekmeyeyim. Yemeği de başka bir gün yine bu arkadaş topluluğumuzla geliriz. Çünkü ben tek başıma gelmem vegan. Neyse kendinize iyi bakıyorsunuz. Yapacaklarınızı biliyorsunuz.
Siz ne yiyeceksiniz?
Ben oraya böyle şimdi bir etiket şeklinde geçeceğim bant olarak. Sizler de onu uygularsınız, tamam mı?
Humuslu.
Her beğeni 1 lira. <laughs> Değil öyle. YouTube böyle işlemiyor ama.